Bulaşma riski açısından baktığınızda tüm dünyada toplam aktif vaka sayısı geçmiş aylara kıyasla kat kat fazladır. on beş Ekim'de tüm ülkelerce son yirmi dört saatte tespit edilip bildirilen yeni vaka sayısı dört yüz yirmi dokuz bin yüz yirmi ikidir. dört yüz yirmi dokuz bin yüz yirmi ikidir. Bunların çoğu şikayet üzerine tanı konan kişilerdir. Tahminlere göre halen dünyadaki aktif vaka sayısı yetmiş milyonun üzerindedir. Dünyadaki aktif vaka sayısı yetmiş milyonun üzerindedir. Buradan çıkacak sonuç şudur. Bir kişiden başlayan salgının şu anda yetmiş milyondan fazla bulaşma kanalı var. Sonuç şudur. Bir kişiden başlayan salgının şu anda yetmiş milyondan fazla bulaşma kanalı var.